Selamlar arkadaşlar. New Army indikatöründe mevcut göstergeler hakkındaki eğitim serimizin 4. videosu ile karşınızdayız. Yine her zaman söylediğimiz gibi yeterli fayda sağlamak için lütfen serideki hiçbir videoyu atlamadan izleyelim. Army indikatörünü grafiğe ilk eklediğinizde içindeki tüm göstergelerle birlikte karşınıza bu şekilde geldiğini her videomuzda söylüyoruz biliyorsunuz. Bu video ile inceleyeceğimiz gösterge ise en bomba göstergelerimizden biri olan VOLTRAN göstergesi arkadaşlar. Öyle ki bu gösterge sayesinde artık neredeyse hiçbir pump'ı kaçırmayacaksınız desem yeridir herhalde. Biliyorsunuz pump demek genelde birkaç mumla gelen ani ve çoğu kısa süreli olan yükselişler demektir. Pump'ın ne zaman geleceğini normal al sat sinyalleriyle ya da analizle vesaire ile tespit etmemiz mümkün değildir. Peki tam 8 gösterge aynı anda aynı sinyali verse ne olurdu? Tabii ki pumplar kaçmaz olurdu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gösterge tam 8 göstergenin ürettiği buy sell sinyallerini 5, 15 ve 60 dakikalık periyotlarda sayısal olarak sıralamakta ve bu sayıya göre de yeşil ya da kırmızı renge boyanmaktadır. Bu gösterge hem pump sinyali hem de indikatörde yer alan diğer göstergelere destekçi olan al sat sinyalleri şeklinde kullanılabilmektedir. Örneğin buradaki gibi indikatörde herhangi bir al sinyali geldiğinde bu göstergede de özellikle 5 dakikalık kısmında en azından buy sayısının 1-2 olmasını ararız arkadaşlar. Buy'lar 0 ise işleme girmek risklidir. Ama şekilde görüldüğü gibi 3 periyodun herhangi birinde ama özellikle 5 dakikalık kısımda 1-2 buy sinyali grafikte yer alan diğer al sinyalleriyle birlikte gelmişse o halde şartlara göre işleme girebiliriz. Yani illa 8'de 8 yakmasını ya da yeşile boyanmasını beklememize çok gerek yoktur. Bu şekilde pump olmayan normal yükselişlerde al sat sinyali olarak kullanılabilmektedir. Peki ne zaman pump sinyali olarak kabul edilir? Evet arkadaşlar, bu göstergede yer alan 8 göstergenin 8'i de 5, 15, 60 fark etmez herhangi bir periyotta ama özellikle 5 ve 15'te diyelim 8'de 8 buy 0 sat sinyali üretirse, yani şekilde görüldüğü gibi herhangi bir periyotta 8 buy durumu gerçekleşirse işte o zaman %70-80 ihtimalle pump geliyor demektir. Ama en önemli periyot 5 dakikalık olandır. 5 dakikalık önemli diye 5 dakikalıkta işlem yapmanız gerekiyor demiyoruz tabi.
Hemen anlatmak istediğimi bir backtest ile örneklendirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada aslında BTC USDT 1 saatlik grafikteyiz. Burada gördüğünüz gibi büyük bir yükseliş gelmiş, pump gelmiş diyebiliriz. Hemen şuradaki mumlara gelelim. Bakalım VOLTRAN göstergemiz buralarda ne yapmış? Demek istediğimi anlayacaksınız şimdi. Şöyle bir geri oynatma yapıyorum. Şuraya alıyorum şunu. Geldim.
Şu anda gördüğünüz gibi hepsi sat durumunda. 15 dakikalıkta bir tane gösterge al vermiş sadece. Böyle 0.5'te ilerletelim ki rahat görelim arkadaşlar, yavaş yavaş biraz daha. Bakın 5 dakikalıkta 8 geldi arkadaşlar. Demek istediğim bu. Şu anda 1 saatlik grafikte olmamıza rağmen 5 dakikalıkta 8 gelmesi benim için artışa işaret demektir ki altta da 15 dakikalıkta 5'e çıktı buy sinyalleri ve 1 saatlikte de 4'e çıktı. Demek ki yükselişimiz gelecek arkadaşlar. Ama 5 dakikalıkta 8 yakması bir pump ihtimalini doğuruyor. Şöyle bir ilerleyelim bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi pump geldi. Ve pump geldikten sonra mesela 15 dakikalıkta ve 60 dakikalıkta 8 yaktı arkadaşlar. Yani 1 saatlik grafikteysek ya da başka bir grafikteysek 5 dakikalığı dinlemeseydik şu yükselişi kaçırmış olacaktık ve bu çok büyük bir, büyük bir yükseliş. O yüzden 5 dakikalık bu göstergemizde en önemli periyot olmuş oluyor. Hangi periyotta takılıyor olursanız olun. Ama en fazla 1 saatlikte takılmanızı öneririm. İşlem yapılacak periyotlar dediğim gibi 5, 15, 60, yani ARMY indikatöründe genel olarak da işlem yapılması gereken periyotlar bunlar. Şöyle biraz ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın 8, 8 bu sefer ikisinde de geldi. Bir yarısı kadar daha bir mum yükseldi mesela arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi ilerlediğini bir görelim. Bakın 7'ye indi. Nerede bir sat sinyali gelecek ona bakmak istiyorum. 7'den 6'dan aşağı indiğinde buy sinyalleri durum tehlikelileşiyor demektir arkadaşlar. 7 hala kurtarabilir demektir. Bakıyoruz. Bu tabi her zaman dediğim gibi sizin risk iştahınıza kalmış bir şey. İlerletiyorum yavaş yavaş. Buradaki sinyalleri rahatça görelim diye. Bakalım nerede sat verecek arkadaşlar, ilerliyoruz. 6'ya düştü. Bakın tehlike gelmeye başladı dedi. 6'da hala. Bakalım ne zaman kırmızılara düşecek. Yani ben bu 6'ya düştüğünde diğer sinyallerimi sat veriyorsa satıyorum. Burada arada bir 8 geldi. Mum kapanışı önemli bizim için. Mum kapanışına kadar 8 sürüyorsa tamam, pump gelebilir. Ama buradakilerin hiçbiri mum kapanışına kadar sürmüyor büyük ihtimal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 6 yakıp duruyor. Yani tehlike sınırlarındayız demektir bu. İlerliyor. Ne zaman kırmızıya geçecek bakalım. Çoğu, yani sell sinyallerinin çoğu yanacak. Buna bakmak istiyorum. Evet, gördük. Burada arkadaşlar Gördüğünüz gibi artık kırmızıya geçti. Dolayısıyla artık satış zamanı demektir bu göstergeye göre. 3 olmasına rağmen trend satış durumuna girdi demek istiyor arkadaşlar. Yani kırmızı yakması için illa 4'ü geçmesine gerek yok. Bunun burada duralım. Kırmızı yaktığında hala buy sinyallerimiz fazlaysa yine işleme devam etmek isteyen olabilir. Biraz daha ilerleyelim. Gördüğünüz gibi kısa süreli bir artış oldu ve sonrasında tekrardan direniyor. Yani bu şekilde ve daha sonra da düşüş bakın geldi. Yani şu anda da mesela 8'e 0, yani short işlemlerde de bunu kullanabilirsiniz yine. Bu sefer de sell sinyallerinin 8 yakmasını bekleyebilirsiniz. Bu şekilde short işleme rahatlıkla girebilirsiniz. Mesela burada 15 dakikalıkta 8 yakmış sell artık. Yani düşüş gelebilecek demektir. İlla 5 dakikalığı, 60 dakikalığı beklememize gerek yok. Herhangi bir periyotta istediğimiz sayı sınırı gelirse ihtimalimizin gerçekleşme olayı var arkadaşlar. İlerliyorum. Bakın 5 dakikalıkta da 0 geldi, yandı. Mum kapanışını bekliyoruz tabi. Evet. Gördüğünüz gibi 15 dakikalıkta ilk başta 8 vermişti. Buralarda vermemişti ve sonrasında onda da verdi. Düşüş meydana geldi. Birinde gelmesi, 8 meydana gelmesi bizim için yeterli. Gördüğünüz gibi burada da short işlemde iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Bakalım nereye kadar iniyor. Bu da sizin risk iştahınıza kalmış ve diğer göstergelere bakarak tekrardan işleme girebilirsiniz ama ben burada 1-2 buy sinyali görmeden diğer göstergelerde al gelse de alım yapmıyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane bir tane yanmaya başladı. Yavaş yavaş kendine gelecek. Bu arada bakın yani şurada aldı arkadaşlar. Buralarda sattı. Gördüğünüz gibi. Ve daha sonra büyük düşüş de meydana geldi. Bakalım Army göstergemize. Army göstergemizi açtığımızda o da buralarda almış. Yani al sinyalimiz buralarda gelmiş. Dipçiden de gelmiş. En tepede satı vermiş. İşte risk iştahınız derken bunu kastediyorum arkadaşlar. Buralarda da satabilirsiniz. Satış bölgeleri zaten. Ama bu göstergeyi de bekleyip durumu uzatmak isterseniz şuralara kadar sat dediği, yani iki kere al sat yapmış oluyorsunuz. Sat dediği yerde artık şurada Allah'ın emri, artık satmak zorundasınız. Bütün göstergelerden sat gelmiş. Bakın stopçu direnç var demiş. Volter'ın daha önce göstermiştik. Burada ne yaptığını hepsi birden sat dedi. 15 dakikalıkta bir saatlik periyot olmamıza rağmen daha sonra Army indikatörümüzdeki onaylı satlardan sinyal de geldi. Daha sonra da düşüş meydana gelmiş. Şuradaki yükseliş de aynı şekilde göstergeler gördüğünüz gibi birbirini teyit ettiğinde harika sonuçlara ulaşıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir de 15 dakikalıkta inceleyelim ve hemen nerelerde ani yükselişler geldiyse oraları bulup göstergenin nasıl sinyal ürettiğine bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda BTC USDT 15 dakikalık grafikteyiz.
Burada geçmişte nerede ani yükselişler geldiyse, yani sayabileceğimiz şeyler geldiyse onları işaretledim. Şimdi hemen bu işaretlediğim yerlerde indikatörümüz nasıl hareket etmiş ona bakıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi hali hazırda 5 dakikalıkta 6'da 2, 15 dakikalıkta 6'da 2, 60 dakikalıkta 8'de 0. Yani 8 tane buy sinyali vermiş. Ne dedik? Herhangi bir periyodun birinde 8'de 0 vermesi yükselişin gelebileceğini, büyük ihtimalle yükselişin gelebileceğini bize göstermektedir arkadaşlar. Şimdi hemen bakıyoruz, bir oynatalım. Mavi çizgiye geldi. 5 dakikalıkta 8'de 0 oldu. 60 dakikalıkta da 8'de 0. İlerliyorum. Bu şekilde gidiyor. Gördüğünüz gibi yükseliş geldi. Yani normal mumlara göre daha farklı bir yükselişin olduğunu görüyorsunuz burada. Yani biz buna pump diyoruz kısaca. Öyle ilerliyoruz ve sonra da düşüş geliyor. Yani bu yükselişi yakalayabilmemiz için burada herhangi bir periyotta 8'de 0 yazması, hatta bazen de 7'de 1 yazması yeterli olabiliyor. Hemen bir başka örnek gösterelim arkadaşlar. Şuraya gelelim bu sefer de. Bakın burada da ani bir yükseliş ve sonrasında düşüş gelmiş. Buradan geriye alalım. Şuradan itibaren bir oynatalım. Bakalım indikatörümüz ne yapmış. Bakın buradan itibaren 60 dakikalıkta 8'de 0 diyor. 15 dakikalık 6'da 2, 5 dakikalık 2'de 6 sinyali diyor. 5 dakikalığın da yeşile geçmesi bizim işimize gelecek tabii. Geçtik. Evet. Biraz hızlı geçti. Şöyle yapayım. Bunun hızını da 0.5'e alayım arkadaşlar. Daha net görelim. Çünkü aniden geçiyor. Böyle ilerliyorum. Bakın tam mavi çizgiye geldiğimizde gördüğünüz gibi 8'de 0, 8'de 0, 7'de 1. Bu artık pump geleceğini bize gösterir. Geçiyoruz. Sonrasında görüyorsunuz yine çok büyük bir yükseliş. Yani güzel bir yükseliş. Yani BTC değil de başka altcoin olsa burada herhalde %5, %6 gelirdi. Hemen bir tane daha örnek bakalım. Arkadaşlar mesela burada önce şuradan bir bakalım. Hemen mavi çizginin olduğu bölüme geldim. Mum öncesinden gördüğünüz gibi 60 dakikalıkta yine 8'de 0, 6'da 2, 7'de 1 falan. Anladınız artık oraları. İlerliyorum. Bir yandan göstergede olsun gözünüz. Gördüğünüz gibi 8'de 0, 8'de 0, 7'de 1. Evet. Geçiyor. Şu anda hepsi 8'de 8 oldu arkadaşlar. 8'de 0 oldu hepsi. Geçtik ve bakalım.
İlerliyoruz ve yükselişi görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir pump'ı daha yakalamış oluyor. Ve son olarak hemen buna bakalım arkadaşlar. Burada ne yapmış göstergemiz? Ben yine mavi çizgiye tıkladım. Vakit kaybetmeyelim diye bunları önceden işaretledim arkadaşlar. Daha onlarca bunun gibi örnek gösterebilirim size ama o kadar vaktimiz yok ne yazık ki. Bunu indikatör kullandıkça kendiniz zaten göreceksiniz. Şu anda 7'de 1, 3'te 5, 1'de 7 falan filan çok pump gelecek bir durum yok mesela burada. Böyle geçiyoruz, oynatıyoruz. Evet. Bir göstergemiz 8'e 0 verdi. Ne dedik? Bir tane göstergemizin 8'e 0 vermesi bizim için pump habercisi dedik. Diğerleri de verirse çok daha güçlü pumplar gelebiliyor. Ama özellikle 5 dakikalıkta da geldiyse bir pump gerçekleşecektir. Yükseliş gelecek demektir arkadaşlar. Bu arada mumun kapanışını bekliyoruz. Yani şu anda 8'e 0 bu mumun kapanışını bekliyorsunuz. Yoksa arada atıyorum bu da 8'e çıkabilir. Ondan sonra düşebilir. Mum açıkken hangi periyotta olursanız olun iner çıkar. O arada sinyaller de değişir. Dolayısıyla mum kapandığında hangi sinyal kaldıysa ona göre değerlendiriyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bir gelme ihtimali var. 8'e 0 çünkü. Ve gördüğünüz gibi hepsi 8'e geçtiler. 1 saatlik sadece 8'e geçmedi. O da geçmeye çalışıyor. Bu şekilde gitti. Gördüğünüz gibi yine pump kaçırmamış oldunuz. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan birisi şu arkadaşlar. Şu yükseliş bölümünde bu göstergeye bakmanız lazım. Yani atıyorum şuralardayız. Herhangi bir daha yükseliş gelmemiş ve bu gösterge bakın kırmızılarda, yani herhangi bir al vermiyor. Buralardayken bakmanız lazım. Tepelerdeyken değil. Yani şu şekilde oynattıktan sonra atıyorum geldi. Bakın ta nereden aldım bu sefer. Yavaş yavaş yeşiller yanmaya başladı göstergemizde. 8'de 0 geldi ve sonrasında pump'ımız geldi. İşte yani burası geldikten sonra şuradayken burası 8'de 0 deyip yine bir pump gelecek demeniz hatalı olabilir arkadaşlar. O yüzden başlangıcını bilmeniz gerekiyor. Yani hareketin nereden başladığını bilmeniz gerekiyor. Grafiği takip edebiliyor olmanız lazım. Ya da en azından şu anda geriye oynatma backtest şeklinde, yani benim yaptığım şu anda yaptığım gibi yapabilmeniz gerekiyor. Yani buradayken mesela şu anda yine 8'de 0, şuradayken denk gelseniz pump gelecek demek ki demek olmuyor bu. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar.
Şimdi bir de adam gibi yükselişlerin gelmediği, fiyatın rolantiye girdiği dönemlerde ürettiği sinyallere bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi fiyatı dediğim aralığı aldım. Burada fiyat rolantide gidiyor. Hiçbir pump durumu olmuyor. Böyle durumlarda indikatörümüz nasıl sinyaller üretiyor? Pump olmadığı halde 8 diye bir sinyal yakıyor mu? Ona bakacağız. Bir mum kapanışına kadar da beklemek gerekiyor. Onu da söylemeyi unutmadım arkadaşlar. Daha önceden belirtmiştim. Hemen çok uzatmadan oynatalım. Biraz aralık büyük olduğundan 3x'e aldım bunu. Göstergenin sinyalleriyle mumların durumlarına bakmanız lazım. Yani şu aralıkta hiç bakalım 8 yakacak mı? Ona bakıyoruz. Oynatıyoruz şimdi. Görüyorsunuz arada 1, 2 al sinyali veriyor. Genelde hep 0. Adam gibi yükseliş yok buralarda. Bakın 3'e çıkıyor, 2'ye çıkıyor. Buralarda diğer sinyaller onay veriyorsa kısa al satlarımızı yapabiliriz. İşte onu anlatmak istiyordum ben size. Al sat göstergesi olarak kullanabilirsiniz derken. Evet, geldik. Burada arkadaşlar biraz biraz al geliyor ama artık şimdi dikkatim bozulacak. Şuradan itibaren bakayım. Gördüğünüz üzere şuraya gelene kadar hiçbir şekilde yeşil yakmadı. 5'e kadar çıkmadı sayıları. 8 hiç gelmedi. Dolayısıyla pump geleceği zaman 8 yaktığını, 8 sinyal verdiğini, buy sinyali verdiğini bu şekilde görmüş oluyoruz. Bu arada mesela hemen bunu kapatalım. Army'yi açalım. Army'yi açtık. İndikatörlerimizin hepsi bir arada burada. Voltran'ın şu aralıkta hiçbir şekilde yeşile geçmediği halde Voltran birçok al sat sinyalimizin geldiğini görüyoruz. Gördüğünüz üzere. Dolayısıyla Voltran gerçekten bir pump geleceği zaman 8'de 0 <laughs> yakmaktadır arkadaşlar diyebiliriz. Bu 6'da 2, 5'te 2 de iyidir. Mesela şurada B geldiğinde, A geldiğinde, B'ye geldiğinde burada 1-2 sinyalin yine kırmızı bile olsa burası 1-2 buy sinyali vermesi de şöyle kısa alış satışlar için yeterlidir. Ama 8 verdiğinde anlıyoruz ki bir pump gelecek, bir yükseliş gelebilecektir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere göstergemiz kusursuza yakın çalışıyor. Kusursuz demiyorum çünkü her ne kadar 8 buy verdiğinde çoğu zaman pump gelse de başta da dediğim gibi bu ihtimal %70-80 arkadaşlar. Yani %100 değil. Zaten bu piyasada %100 doğrulukta bir göstergede analizde mümkün değil. Dolayısıyla örneğin diğer göstergelerin çoğu tabiri caizse bağıra bağıra düşüş gelebilir dediği halde sırf bu gösterge 8 yaktı deyip tedbirsiz işlem yapmadığımız gibi yine aynı şekilde herhangi bir direnç çizgisiyle ya da ikili tepeyle ya da herhangi bir sat pozisyonuyla karşılaştığınızda mutlaka bu göstergenin de sinyallerine bakıp o şekilde satışa karar veriyoruz arkadaşlar. Yani diğer sat sinyalleri geldiğinde bu göstergedeki buy sayıları da azalıyorsa yine risk iştahınıza göre işlemden çıkabilirsiniz.
Son olarak bu göstergenin boyutunu ve konumunu ise bu bölümden ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir eğitimin daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda fiyatın kırılım seviyesini ve kırılım gerçekleşirse stop ve hedef noktalarının hangi seviyeler olması gerektiğini gösteren hayat kurtarıcı stopçu göstergesini anlatacağız. Hoşçakalın.